Maviye boyayacağım. Oo, 5 tane parmağım var. Bir tanesi küçük. Hediyelerinizi bekliyorum. Bu ayağımla bakın böyle şeydi. Buraları da açabiliyorum, kapatabiliyorum. Buraları da açıp kapatabiliyorum yani. Gördüğünüz gibi böyle açıp kapatabiliyorum. Bu benim ayağım. Evet, hediye atsanıza ayağımı gösteriyorum.
Arkadaşlar. Ayak makinesi. Cellat ayak makinesi. Durun. Oğlum kutuyu açmayı unuttuk sizin yüzünüzden be. 2 dakika bir durun be. Yo, yayıncının taklidini yap. Yok şunu taklidini yap. Bunu taklidini. Yeter be. Yeter. Makarna. Ya arkadaşlar makarna makarna bırakın makarna makarna ya. Bıktım ya. Hübele hebele. Oo, hoş geldin kardeşim benim. Hebele hübele cübele gübele. Çatara katara patara kütere. Çatır çutur Enes Batur. O şey hebele kübele. Teşekkür ediyorum. Şunu açmayı unuttuk. Burada bir tane hediye kutusu var. Eski Bey teşekkür ediyorum. Made in Galata teşekkürler. Ben ismini yanlış okudum galiba. Asil Bey'miş. Eski Bey diye okudum. Asil Bey nasıl Eski Bey diye okudum? Türkçe hocam. Türkçe hocam. Türkçe hocam dahil olur musunuz? Türkçe hocacığım. Türkçe hocam dahil ol. Aga. Evet böyle bakıyorum şimdi içinde ne var acaba? Ha düşündüğüm şey yokmuş. Valla ben de sizin düşündüğünüzü düşündüm ama değilmiş. Şöyle bir bileklik. Evet böyle bir bileklik geldi. Bunu da bu yayınlık takıyorum. Kızım benim. Hop. Taktım. Sıradaki böyle bir poşetimiz var. Cellat pantolonunu. Arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Irz düşmanlığı ya nedir bu yani? Erkeğe şiddet var bak valla. Pantolon çıkar. Üst çıkar. Kısa kollu giy. Kısa kollu çıkarıp nasıl üstümü giyeyim? He? Üstümü çıkarıp nasıl kısa kollu giyeyim? Hadi üstümü çıkardım. Üstünü çıkardın. Kısa kollu üst değil midir? Sen nasıl sarılsın? Neyse ben bunu açıyorum yoksa çok sinirlenirim. Ayağımı gösterin bakalım.
Ayaklarım arkadaşlar, ayağıma hediye atın.
İyi ki varsın Deniz. Gülümsemekten sakın vazgeçme. Sen çok güçlüsün ve gülmek sana çok yakışıyor. Esma Nur 36. Bakalım bana ne göndermiş. Evet. Böyle bir şey. Bileklik üstünde Özgür Deniz Cellat yazıyor. Gördüğünüz gibi şu şekilde Özgür Deniz Cellat yazan bir bileklik. Teşekkür ediyorum. Esma Nurcuğum. Bunu da senin hatırına şöyle takıyorum bileğime. Bunu da takıyorum. Yayında bu yayınlık. Bu yayınlık takıyorum hepsini. Evet. Şöyle koydummuş muydu? Hop. Hop. Bitti. Bu kadar. Bu kadar. Dükkanım açık. Ya yeter.
Çok bağırdım. Kusura bakmayın ama arkadaşlar beni bazen çok pis sinirlendiriyorsunuz. İçinden lastik çıktı bir adet. Arkadaşlar bakın şimdi. Bu lastiği şöyle elinize yaparak silah gibi kullanabilirsiniz. Ben size bunu söyleyeyim. Gördüğünüz gibi. İçinden kuru çiçekler ve bir tane albeni çıktı. Kuzularım çok teşekkür ediyorum hediyeniz için. Çok sağ olun. Şimdi bir şey söylemek istiyorum. Burada bakın iki tane şöyle kocaman kutu var ve ikisi de hani böyle çok açılmamış, sadece şey olarak bakın. Oh! Yastık gördüm içinde lan. Naz teşekkür ediyorum. Asil Bey teşekkür ediyorum. Sağ olun sağ olun arkadaşlar. Cildine ne oldu ya? Allah belanızı şimdi bir tane yaptırıyoruz maskeleri. Yok kaplanlı maske, yok pok balık maske, yok bilmem hologramlı disko topu maskesi, balık pullu cellat. Yeter be. Pullu gelin cellat olduk. Yeter be. Yolcusunuz yolcusunuz sonra yüzün niye böyle oldu cellat? Bak. Bak bak. Koy elini vicdanına. Koy elini vicdanına. Ben ama size bir şey söyledim. Dedim ki bu kaplanlı maskeyi yaptığım zaman benim eğer yüzümde sivilce çıkarsa ben hepinizin buradaki 30 bin kişinin hepsinin evine gelip teker teker hepinize kaplanlı maske yapacağım dedim. Dedim mi demedim mi? Haklı mıyım haklı mıyım?